Merhaba arkadaşlar, türevin son bölümü olan dördüncü bölüme başlıyoruz. Burada iki dersimiz olacak. Birinci dersimizde polinom fonksiyonların grafiklerini çizeceğiz türev yardımıyla. İkinci dersimizde ise maksimum minimum problemleri inceleyeceğiz. Şimdi bu dersimizde dediğimiz gibi polinomsal fonksiyonların grafiklerini göreceğiz ama biz biliyorsunuz lise müfredatı içerisinde hangi fonksiyon grafiklerinin çizimlerini yapıyorduk? Birincisi doğrusal fonksiyonların, yani birinci dereceden fonksiyonların, ikincisi ise parabolik fonksiyonların, yani ikinci dereceden fonksiyonların. Şimdi ise derecesi ikinin üzerinde olan üçüncü, dördüncü dereceden fonksiyonların grafiklerinin türev yardımıyla çizilimlerini inceleyeceğiz. Doğrusal ve parabolik fonksiyonların grafiklerini çizmek için kendi içlerinde belli başlı kuralları var. Türeve ihtiyaç duymadan onların grafiklerini rahatlıkla çizebiliyoruz. Ancak üçüncü dereceden fonksiyonlarda türev yardımı olmadan grafiklerini tam anlamıyla gerçeğine yakın şekilde çizmemiz mümkün değil. Peki derecesi ikinin üzerinde olan fonksiyonların grafiğini çizerken nasıl bir yol izleyeceğiz? Öncelikle her fonksiyon grafiğinde yaptığımız gibi kesinlikle eksenleri kestiği noktaları buluyoruz arkadaşlar. Nasıl buluyorduk bunları? X'e sıfır vererek y'yi buluyorduk. Y'ye sıfır vererek de x'i buluyorduk, değil mi? Yani x ekseni kestiği noktayı buluyorduk. Ve hatırlarsanız A Y T matematik kampımız içerisinde işlediğimiz parabol konumuzda çift katlı kök gelmesi durumunda ne yapıyorduk? Parabol o noktada x eksenine teğet geçiyor diyorduk. Şimdi bu bütün grafiklerde geçerli bir durum arkadaşlar. Yani eğer çift katlı bir kök gelirse o noktada grafiğimiz x eksenine teğet geçecek demektir. Yani aslında bildiğimiz her şey bu üçüncü dereceden ve benzeri fonksiyonların grafiklerinde de geçerli şeyler. İkinci madde ise şu ana kadar hiç yapmadığımız grafik çizimlerinde fonksiyonun türevi yardımıyla eğer varsa ekstremum noktalarını tespit ediyoruz. Ekstremum nokta neydi? Birinci türevin kökleriydi ve bunlar fonksiyonun kendisi hakkında bize ne bilgi veriyordu arkadaşlar? Fonksiyonun artanlıktan azalanlığa ya da azalanlıktan artanlığa geçtiği o dönüm noktalarını gösteriyordu bize. Ve türev yardımıyla da bu artanlık ve azalanlık durumları incelenerek grafiğin genel görüntüsü ortaya çıkarılacaktır. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı bir tane alıştırma sorusu yapalım. Yani klasik tarzda okuldaki sınavlarımızda vesaire hocalar bizden grafiğini çizmemizi isterse türev yardımıyla nasıl yapacağız bunu görelim. Daha sonrasında da ergi Yayınları'nın bu konuyla alakalı test sorularına geçiş yapacağız. Şimdi arkadaşlar bize bir fx fonksiyonu verilmiş olsun ve grafiğini çiziniz diyor. Fonksiyon öncelikle derecesine bakmam lazım. Burada ikinci dereceden bir parça var. Burada da birinci dereceden. Bu ikisini çarptığım zaman fonksiyon derecesi kaç olur? üç olur değil mi? Polinomlardan hatırlayın bunları. Üçüncü dereceden bir fonksiyon grafiğini çizeceksem o zaman anlayın ki işin içinde türev var demektir. Ama öncesinde her fonksiyon grafiğinde yaptığımız gibi bunun eksenleri kestiği noktaları bir tespit edelim. Ne yapıyorduk? En başta x'e sıfır veriyorum arkadaşlar. Bu durumda fx dediğimiz y'dir. Burada y olarak düşünün. Y eşittir. X yerine sıfır koyduğumda ikinin karesi çarpı eksi bir oldu. Yani eksi dört olarak y eksenini kestiği noktayı tespit etmiş olduk. Daha sonrasında da y'ye sıfır veriyorum. Bu durumda zaten çarpanlara ayrılmış bir şekilde verilmiş ifademiz bize. Y yerine sıfır verdiğimizde bu ifade sıfıra eşitleniyor ve buradan da x eksenini kestiği noktaları tespit ediyorum. Bakın x artı ikiyi sıfıra eşitlediğimde x eşittir eksi iki geliyor ve kuvveti çift olduğu için burada aslında iki tane x eşittir eksi iki kökü var. Yani ne oluyor? Çift katlı kök oluyor. Şu ifadeyi sıfıra eşitlediğimde de x eşittir bir geliyor. Bu da tek katlı kökümüzdür. Fonksiyonumuz x eşittir eksi iki kökünde x eksenine teğet olacaktır.
X eşittir bir kökünde ise x ekseni kesip geçecektir. Bunlar dediğimiz gibi parabollerden de bildiğimiz şeyler. Şimdi türev kısmına geçmeden önce ben x y koordinat düzlemini çizip bu noktaları yerine koyacağım arkadaşlar. Şöyle x y düzlemimizi çizmiş olalım. Y eksenini eksi dörtte kesecek dedik. X eksenini eksi ikide teğet olacak, birde de kesip geçecek dedik. Şimdi x eşittir eksi ikide çift katlı kök olduğu için teğet olacak dedik. O zaman arkadaşlar bakın şöyle olabilir grafik. Y ekseninde keseceğine göre dörtte şöyle gelecektir. Şurada da şöyle birden geçip gidecektir. Dikkat ederseniz şurası da tam dönüm noktası. Bakın azalanlıktan artanlığa geçiyor. Yani yerel minimum bir nokta var. Ama acaba bu yerel minimum nokta burada mıdır gerçekten? Mesela fonksiyon grafiğim şöyle de olabilir. Gelir arkadaşlar eksi ikide teğet olur. Tam dörtte bir dönüm noktası yaşar ve şöyle hareket eder. Bu sefer de tam burada bir yerel minimum nokta oluşur. Veya tam şu sol tarafta da yerel minimum nokta oluşur, değil mi? İşte arkadaşlar bunun nerede olduğunu tam olarak görmek için birinci türevin köklerine ihtiyacımız var. O zaman şu tahminlerimizi silelim buradan ve şimdi birinci türevi alarak devam edelim arkadaşlar. Fonksiyonumun birinci türevini alıyorum. İki çarpandan oluştuğu için çarpım türevi uygulayacağız. Öncelikle birinci çarpanın türevini alıyorum. ikiyi başa indirdim. İçini aynen yazdım. Kuvveti biraz attım. bir olacak, yazmıyorum. İçinin türevi de bir olduğu için onu da yazmıyorum. Çarpı ikincinin kendisi diyorum. Artı ikincinin türevini aldığımda bir olacaktır. Çarpı birincinin kendisini yazıyorum. Şimdi arkadaşlar ekstrem noktalar birinci türevin kökleri demiştik. Dolayısıyla ben bunu sıfıra eşitleyip köklerini bulacağım. Bunun için de öncelikle bu ifadeyi çarpanlara ayırmam lazım. Bakın şu artının ayırdığı iki terim arasında ortak çarpanlar nedir? X artı ikilerdir. O zaman x artı iki parantezini alıyorum bu ifadeyi. Sol taraftaki terimde ne kalacak? iki ile x eksi bir kalacak. Bu ikiyi de bunun içine dağıtarak yazıyorum parantezin içine. iki x eksi iki olacaktır. Sağ tarafta da arkadaşlar iki tane x artı iki vardı. Birinin parantezini alınca biri gitti. Bir tane x artı iki kaldı. Dolayısıyla artı x artı iki olarak yazıyorum. Eşittir sıfır. Buradan düzenlersek iç kısmı x artı iki çarpı burası üç x şeklinde olacaktır. ikiler gitti. Eşittir sıfır diyorum ve x eşittir eksi iki, x eşittir sıfır olmak üzere iki tane türev kökü geldi. Şimdi bu köklere ait birinci türevin işaret tablosunu yapacağız ki yerel minimum ve yerel maksimum noktaları tespit edelim. Fonksiyon nerelerde dönüme uğruyor onları görmemiz lazım. Bu yüzden arkadaşlar şöyle bir çizgi çekiyorum. Bunlar tek katlı kök geldi birinci türevde. İşaretimiz nedir? Bakın şurada x artı iki artı üç x de artı artı çarpı artıdan artıdır. Dolayısıyla en sağda artıyla başlıyorum. Eksi artı şeklinde oldu. Arkadaşlar fonksiyonun birinci türevinin pozitif olduğu yerde f fonksiyonun kendisi artandır. Burada azalandır. Burada artandır, değil mi? Dolayısıyla bakın şurada artanlıktan azalanlığa geçtiği için ne oluşuyor? Bir maksimum nokta oluşuyor. Burada da azalanlıktan artanlığa geçtiği için bir minimum nokta oluşuyor. Ha, demek ki arkadaşlar eksi ikide bir yerel maksimum nokta var. Bakın tam şurada sıfır noktasında da yani orijinde ise bir yerel minimum nokta var. E şimdi fonksiyonum eksi dörtten geçecekse arkadaşlar sıfırda da bir yerel minimum oluyorsa o zaman demek ki fonksiyonun burada bir dönüm noktasına sahip. Eksi ikide de çift katlı kök var demiştik. Dolayısıyla teğet olacak ve aynı zamanda da bakın eksi ikide bir yerel maksimum nokta var. O zaman arkadaşlar fonksiyonumuz şöyle geliyor. Şuradan bağlanıyor. Bir noktasında da tek katlı kök olduğu için burayı kesip geçecek. Dolayısıyla şöyle gidecektir arkadaşlar. Bakın şimdi şurası ne oldu? Yerel minimum nokta oldu. Biz de zaten öyle tespit etmiştik.
Burası da ne oldu? Yerel maksimum noktamız oldu. Onu da öyle tespit etmiştik zaten arkadaşlar. İşte bu üçüncü dereceden f fonksiyonunun grafiğinin genel görünümü bu şekilde olacaktır. Evet, bu şekilde ikinci dereceden daha yüksek dereceye sahip fonksiyonların grafiklerinde eksenleri kestiği noktaları artı birinci türevin kök ve işaret tablosuyla ekstrem noktalarını tespit edip bu şekilde grafiklerini çizebiliyoruz. Şimdi bu konuyla alakalı Ergi Yayınları'nın test sorularına geçiş yapabiliriz. Toplamda iki testimiz olacak arkadaşlar. Bu dersimizde birincisi kavrama düzeyi bir numaralı testimiz ve birinci sorumuzdayız. Dik koordinat düzleminde üçüncü dereceden bir Px polinomunun grafiği şekilde verilmiş bize. Buna göre P üç kaçtır? Arkadaşlar polinomlardan da fonksiyonlardan da hatırlayın. Bir polinomda ya da fonksiyonda bir noktanın görüntüsünü bulmak için ne ihtiyacımız var? Ya grafik üzerinde o noktanın görüntüsünü bana vermiş olması lazım ya da o fonksiyonun veya polinomun kuralını bilmem lazım. E şimdi burada fonksiyon grafiği üzerinde üçün görüntüsü gözükmüyor bakın. Dolayısıyla da kuralını kuracağız. Ve biz fonksiyonlar dersimizden biliyoruz ki bir fonksiyon grafiğinin x eksenini kestiği noktalar o fonksiyonun kökleridir. Yani burada arkadaşlar x eşittir eksi üç, x eşittir eksi bir ve x eşittir iki p polinomunun kökleridir. Peki kökler nasıl gelir arkadaşlar? Bu kökleri veren her bir çarpanı sıfıra eşitlediğimizde gelir. Dolayısıyla ben px polinomunu şöyle oluşturabilirim bakın. A baş katsayımızı mutlaka koyuyoruz. Hatırlarsanız parabollerde denklem kurma işlemleri yapmıştık sizlerle. Grafiği verilen parabolün denklemini kuruyorduk. Burada da benzer yöntemi uyguluyoruz arkadaşlar. Fonksiyon türü ne olursa olsun baş katsayımızı koyuyoruz. Sonra köklere göre de çarpanlarımızı oluşturuyoruz. Şimdi öyle bir çarpan yazacağım ki sıfır eşitlediğimde eksi üç gelecek. Yanındaki sayıyı karşıya attığımda bu ne olur? X artı üç olur değil mi? sıfır eşitleyin x eşittir eksi üç kökü veriyor. Yani kökleriniz neyse arkadaşlar bu köklerin ters işaretlesini x'in yanına koyuyorsunuz. Çarpan olarak oluşturuyorsunuz. Diğeri x artı bir olacak ki eksi bir kökü gelsin. Diğeri de x eksi iki olacak ki iki kökü gelsin. Arkadaşlar şu a'yı bulmak için parabolde de aynı cümleyi kurmuştum sizlere. Bana üçüncü bir nokta vermesi lazım. Bu kullandığımız kök noktaları dışında ki bakın y ekseni kestiği noktayı vermiş. Bunu koordinat olarak düşünürsek sıfıra eksi iki noktası değil mi? Ve fonksiyonun üzerinde olduğu için fonksiyon kuralını sağlaması gerekir. O zaman arkadaşlar x sıfır iken y'nin eksi iki olması lazım. Y dediğim nedir? Px'tir. O zaman y yerine eksi iki yazacağım. X de sıfır olacak demektir. Bu durumda arkadaşlar eksi iki eşittir a çarpı x yerine sıfır koyunca burası üç oldu. Burası bir oldu. Burası da eksi iki oldu. Şu eksi ikiler birbirini götürüp bir yapacak. üçü de karşıya attığımda a eşittir bir bölü üç olarak bulunacaktır. Bu durumda px polinomumuz ne oldu? bir bölü üç çarpı x artı üç çarpı x artı bir çarpı x eksi iki şeklinde olacaktır. Bana p üçü soruyordu. Artık px polinomunda bilmediğimiz bir şey yok. Her türlü değeri bulabiliriz arkadaşlar. X yerine üç koyuyorum. bir bölü üç çarpı burada üç yazdığımızda altı oldu. Burada üç yazdığımızda dört oldu. Burada üç yazdığımızda bir oldu. altı ile üç sadeleşti. iki oldu. iki çarpı dört çarpı birden P üç sekiz olarak bulunacaktır. İkinci sorumuzda reel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonun grafiği bize verilmiş arkadaşlar. Buna göre y eşittir fx fonksiyonun denklemi bu ifadelerden hangileri olabilir diyor. Öncüllere bakmadan biz kendimiz grafik Üzerinden kuralı kurgulamaya çalışalım arkadaşlar. Öncelikle kökleri tespit edelim. Bakın x eşittir eksi bir, x eşittir sıfır ve x eşittir bir. Yalnız dikkat edin arkadaşlar. X eşittir eksi birde fonksiyon grafiğimiz buraya teğet geçiyor. O zaman x eşittir eksi bir çift katlı köktür. X eşittir sıfır kesip geçtiği için tek katlı köktür. Ve x eşittir bir de kesip geçtiği için yine tek katlı köktür. Arkadaşlar x eşittir eksi bir çift katlı kök olduğu için bu kökü getirecek olan çarpanı yani x artı biri ikinci dereceden yazıyorum. Sıfır kökünü getirecek olan çarpanımız x olacaktır. X eşittir sıfır direkt getirecek ve bu tek katlı olduğu için x üzeri bir olarak yazıyorum arkadaşlar. X eşittir bir tek katlı kökümüzü getirecek olan çarpan da x eksi birdir. Şöyle baş katsayımızı da koyalım a olarak adettendir. Fx fonksiyonumuzu böylelikle kurmuş olduk. Şimdi öncüllere bakıyorum. Birinci de diyor ki arkadaşlar x eksi birin karesi. Yani bu ne demek? X eşittir bir kökünün çift katlı kök olduğunu iddia ediyor. Ama x eşittir birde fonksiyon ne yapıyor? Bunu kesip geçiyor. Çift katlı kök değil. Dolayısıyla birinci öncüldeki kural bu grafiğe ait bir kural olamaz. İkinci öncüle bakıyorum arkadaşlar. Bizim yazdığımızın aynısı değil mi? Kat sayısının ne olduğunun önemi yok bizim için. Bana şu kökleri verecek şekilde kurgulanmış mı? Evet. O zaman arkadaşlar ikinci öncüldeki denklem olabilir. üçe bakıyorum. Şimdi iki ile üç arasında tek bir fark var. Üçüncü öncüldeki denklemin baş katsayısı eksi. Yani işareti eksi. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? İşaret tablosu yapmamızdan hatırlayın. Eşitsizliklerde ve türev konumuz içerisindeki ekstrem nokta tespitlerinde yine bir fonksiyonun grafiği verildiğinde işaretini nasıl tespit ediyorduk? En sondaki yani en sağdaki kökün sağındaki parçaya bakıyorduk. Eğer x eksenin üstündeyse arkadaşlar f fonksiyonu pozitif değerli demektir. O zaman arkadaşlar biz buradan şunu anlarız bakın. X pozitif, x artı bir de pozitif, bu da pozitif. Yani bu üçünün çarpımı pozitif getirecek. Bunlarda bir sıkıntı yok. Her şeyi bu a belirliyor. E şimdi benim f fonksiyonumun işareti pozitifse o zaman a da pozitif olmalı ki yani a sıfırdan büyük olacak ki baş katsayımız f fonksiyonumuz pozitif değerli olsun ve grafikteki durum sağlanmış olsun. O zaman arkadaşlar üçüncü öncüldeki fonksiyon negatif değerli olduğu için bizim fonksiyon grafiğimizi sağlayacak bir kural değildir bu. Eğer bir kökünden sonra bu fonksiyon grafiği aşağı gitseydi yani şöyle olsaydı üçüncü öncüldeki olabilirdi. Fakat bu haliyle mümkün değil. Dolayısıyla üç de gitti. Cevabımız yalnız iki yani B şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzda f fonksiyonumuzun kuralı bu şekilde verilmiş arkadaşlar. Diyor ki bu verilen grafiklerden hangileri f fonksiyonun grafiği olabilir diyor. Öncelikle grafiklere bakmadan evvel f fonksiyonu biz kendimiz inceleyelim arkadaşlar. Fx eşittir. Bakın tabanda bir eksi x kare yani iki kare farkı uygulanabilir bir ifade var. Dolayısıyla bir eksi x çarpı bir artı x şeklinde ayırıyorum bunu. Bir de en tepede ne var arkadaşlar? Kare var. Üslü sayılardan hatırlayın bu kareyi içerideki her bir çarpanın üzerine ayrı ayrı koyabiliriz. Yani bir eksi x'in karesi çarpı bir artı x'in karesi şeklinde yazabiliriz fx fonksiyonumuzu. Şimdi ben bunu sıfıra eşitliyorum. Buradan x eşittir bir gelecek. Buradan da x eşittir eksi bir gelecek ve her birinden ikişer tane olduğu için ikisi de arkadaşlar nedir? Çift katlıdır. Buradan şu sonuç çıkar. F fonksiyonumuzun grafiği x eşittir eksi bir ve bir de teğet geçecek demektir. Şimdi üç Grafiğe de baktığınızda eksi bir ve bir noktalarında kesip geçmiyor. Görünürde sıkıntı yok gibi. Ama arkadaşlar şu üçüncü fonksiyon grafiğine dikkat ederseniz eksi birde bir kırılma var. Kırılma noktalarında biz ne diyorduk? Fonksiyon ne kadar sürekli olsa da sağ sol türev, yani sağ sol teğet birbirinden farklı olduğu için o noktalarda türev yoktur diyorduk. E şimdi fonksiyonuma bakıyorum arkadaşlar. Fonksiyonun polinomsal bir fonksiyon. Polinom demek hiçbir sıkıntısı olmayan fonksiyon demektir. Hiçbir şekilde bizim başımıza ağrıtmaz. Ne kritik noktası var, ne parçalanma noktası var, ne kırılma noktası var, ne tanımsızlığı var. Hiçbir şey yok bu fonksiyonun. Dolayısıyla her noktada türevlenebilirdir arkadaşlar şu fonksiyon. O zaman eksi bir ve biri türevsiz yapan bu grafik bizim bu fonksiyonumuza ait bir grafik olamaz. İkinci grafiğe baktığımızda bakın burada da bir kırılma noktası var. İddiası ne arkadaşlar? Sıfır apsisi noktada türev yok diyor. Yani başka bir deyişle sıfır apsisi noktada sağ ve sol türev birbirinden farklıdır diyor. Arkadaşlar biz az önce ne dedik bu fonksiyon için? Polinomsal olduğu için her noktada türevlenebilirdir dedik. O zaman sıfırda da türevlenebilir. Dolayısıyla bunu da direkt kafadan atabiliriz. Ama şöyle de yorumlayayım arkadaşlar. Bu fonksiyonun türevini aldığınızda hiçbir noktada kritik nokta oluşmadığı için sağ sol türeve bakmanıza gerek yok. Sağ sol türeve bakmayacağınız için de farklı gelme durumu da söz konusu olmayacaktır. O yüzden arkadaşlar ikinci fonksiyon grafiğimiz de bizim fonksiyonumuza uygun değildir. Bir tek zaten bir numaralı fonksiyon kaldı ki arkadaşlar bu bizim şartlarımızı sağlıyor bakın. Eksi bir ve bir de teğet. Çift katlı kök olduğunu zaten biz tespit etmiştik. Teğet olduğunu söylemiştik. X eşittir sıfırda da bir ekstremum nokta var. Yani yerel maksimum bir nokta var. Bunu da görelim arkadaşlar. Biz hani bir kaldı bir tek direkt biri işaretleyip geçip demeyelim. Fonksiyonumun birinci türevini alıyorum. F türev x eşittir ikiyi aşağı indirdim. bir eksi x kare üzeri bir oldu yazmıyorum. Çarpı içinin türevi eksi iki x. Bunu sıfıra eşitlediğimde x eşittir bir, x eşittir eksi bir ve x eşittir sıfır kökleri geliyor. Eksi bir, sıfır, bir şeklinde küçükten büyüğe kökleri yerleştiriyorum. Hepsi tek katlı geliyor. Şöyle içlerini de dolduruyoruz. Ekstrem noktalarda biliyorsunuz içlerini dolduruyoruz her zaman. İşaretimiz nedir? Bakın şu çarpanın işareti eksi. Bunun da eksi. Çarptığımızda artı oldu. iki de zaten artı. Dolayısıyla artı ile başladım. Eksi, artı, eksi. F fonksiyonu burada azalan, burada artan, burada azalan, burada artan. Dikkat edin arkadaşlar. birde bir yerel minimum nokta oluşuyor. Eksi birde de minimum nokta oluşuyor. Bakın zaten buralar minimum noktalar. Sıfırda ise bir maksimum nokta oluşuyor. Dikkat edin arkadaşlar. Burada da bir maksimum nokta olduğunu zaten söylemiştik. İşte bir numaralı fonksiyondaki grafik tam olarak bizim fonksiyonumuza ait grafik olabilir. O yüzden cevabımız yalnız bir A şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzda üçüncü dereceden bir f polinom fonksiyonun grafiği verilmiş bize arkadaşlar. Buna göre a değeri kaçtır diyor. Grafik üzerindeki verilere göre fonksiyonun kuralını kurmaya çalışalım. Bakın köklerini tespit ediyorum. Eksi ikide sıfırda ve ikide kesiyor arkadaşlar ve kesip geçtiği için bunlar tek katlı kök. O zaman fx fonksiyonumu şöyle yazabilirim. A baş katsayımızı koyuyoruz. Eksi iki kökse o zaman x artı iki çarpanı olacak. sıfır kökse o zaman x çarpanı olacak. iki kökse o zaman x eksi iki çarpanı olacak demektir. Bakın şu ikisinde iki kare farkı var. Onları çarpalım. A çarpı x çarpı x kare eksi dört oldu. Hatta şu x'i de bunun içine atalım. A çarpı x küp eksi dört x şeklinde olacaktır f fonksiyonumuzun kendisi. Arkadaşlar burada bir düzeltme yapacağım. Şunlara a demeyin baş katsayıya. Çünkü burada da a'lar kullanılmış. Kafamız karışmasın. Bu soruya özel olarak baş katsayı M diyeyim ben. Farklı bir isim kullanalım. A ve eksi A noktalarına dikkat ederseniz fonksiyonumuzun tam dönüm noktası. Yani teğetin eğiminin sıfırlandığı yer. Bu da ne demektir? Birinci türevin sıfır olduğu yer ki o da ne demekti? Ekstremum noktalar demekti. O zaman ben ne yapacağım? Bu fonksiyonda türev alıp ekstremum noktaları tespit etmeye çalışacağım. F türev x eşittir. M katsayısını aynen yazıyorum. İçerideki türev alıyorum. üç x kare eksi dört şeklinde oldu. Sıfıra eşitliyorum. M zaten gitti bakın. üç x kare eşittir dört oldu. Buradan x kare eşittir dört bölü üç geldi. Her iki tarafta karekök alırsak mutlak x eşittir iki bölü kök üç oldu. Ve buradan da x eşittir bir eksi iki bölü kök üç gelecek. Bir de x eşittir artı iki bölü kök üç gelecektir. Bunlar nedir arkadaşlar? Birinci türevin kökleri, yani f fonksiyonun kendisindeki şu dönüm noktaların apsisleri, a dediğimiz ifade. O zaman arkadaşlar a kaç olacakmış? iki bölü kök üç olacakmış. Yani cevabımız E şıkkı. Ve geldik bu konu başlığıyla alakalı kavrama düzeyi iki numaralı testin sorularına. K pozitif bir reel sayı olmak üzere reel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx fonksiyonu kuralı bu şekilde verilmiş. Buna göre bu grafiklerden hangileri f fonksiyonuna ait olabilir diyor arkadaşlar. Öncelikle bakın k pozitif bir reel sayı olduğu için, yani k sıfırdan büyük olduğu için arkadaşlar y eksenini kestiği nokta üzerinden ben bir grafiği eleyebilirim en azından. Y ekseni kestiği noktayı nasıl buluyorduk? X'e sıfır veriyorduk fonksiyonda. Yani f sıfırı oluşturuyorduk. Bu durumda bakın şunlar gidiyor ve sadece k kalıyor. E k da pozitif olduğuna göre demek ki arkadaşlar y eksenini pozitif tarafta kesecek. Üçüncü grafiğe dikkat ederseniz y eksenini negatif tarafta kesiyor. Yani burası k aslında ama k'nın negatif olması durumunda buradan keser. K pozitif bir reel sayı. Dolayısıyla üçüncü grafiğimiz gitti. Bu olamaz. Diğerlerinde hiçbir sıkıntı yok. Bakın y eksenini pozitif tarafta kesiyorlar. Dolayısıyla bunlardan biri olabilir arkadaşlar. İkisi de olabilir. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Bu iki grafikten hangilerini alacağız? İkisi de doğru mu yoksa biri mi doğru? Bunun farkını nasıl anlayacağız arkadaşlar? Bunun üzerine bir inceleme yapalım. Dikkat ederseniz birinci grafikte ekstremum noktalar apsisleri pozitif olan noktalar. Yani ekstremum nokta ne demekti? Birinci türevin kökleri demekti. Bu grafiğe göre arkadaşlar buna A buna B dersem birinci türevin kökleri A ve B gibi iki tane pozitif kök olarak geliyor. Diğer grafikte ise bakın burası M diyelim. Şuraya da N diyelim arkadaşlar. Bunlar da ekstremum noktalar. Yani birinci türevin kökleri oluyorlar ama birinci türevin köklerinden birisi negatif, diğeri ise pozitif geliyor. Ha bakın buradan hangisinin doğru olduğunu anlayabiliriz. O zaman fonksiyonumun birinci türevini alıyorum. F türev x eşittir üç x kare eksi altı x eksi bir şeklinde oldu. Şimdi bunu direkt çarpanlarına ayıramıyorum arkadaşlar kökleri görmek için. Delta'ya başvurmam lazım. Kök formülü yapacağım vesaire vesaire, iş uzuyor. Bakın onun yerine şöyle pratik bir yöntem izleyebiliriz. Burada birinci türevin köklerinin ikisi de pozitif olduğu için köklerin çarpımı nedir? Pozitiftir. Burada birinci türevin kökleri ters işaretli olduğu için köklerin çarpımı nedir? Negatiftir. O zaman arkadaşlar birinci türevde kökler çarpımına bakalım. Yani c bölü a. İkinci dereceden olduğu için de c bölü a formülünü uygulayabiliriz. Buradan ne geliyor? Eksi bir bölü üç geliyor arkadaşlar. Kökler çarpımını da şöyle yazalım biz. Bakın ne geldi? Negatif geldi. O zaman arkadaşlar şu şekilde olacak demektir. Yani iki numaralı grafik bizim bu fonksiyonumuza ait grafik olabilir. bir numaralı grafik olamaz. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki olup B şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzda dik koordinat düzleminde üçüncü dereceden bir f polinom fonksiyonunun grafiği şekilde verilmiş bize. Buna göre f fonksiyonu Türevinin grafiği bunlardan hangileri olabilir diyor. Öncelikle arkadaşlar f fonksiyonun grafiği üzerinden f'in kuralını kurgulamaya çalışalım. Bakın eksi ikide teğet geçiyor. Demek ki çift katlı kök. O zaman eksi iki kökünü veren x artı iki çarpanı ikinci dereceden olacak. Biri de kesip geçiyor. Dolayısıyla x eksi bir tek katlı olacak. Birinci dereceden yazıyoruz. Şuraya baş katsayımızı da koyalım a olarak. Bakın fx fonksiyonu bu şekilde olacaktır. Şimdi ben a'yı buradan bulamıyorum. Çünkü başka bir nokta bilmiyorum. Ama şunu biliyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz tam sıfırda bir dönüm noktası var. Yani bir ekstremum nokta oluşuyor. Bu ne anlama gelir arkadaşlar? Birinci türevin kökü x eşittir sıfırmış. Bir ekstremum noktamız da eksi ikide dikkat ederseniz, yani x eşittir eksi iki de birinci türevin kökü olmuş oluyor. Peki eksi iki ve sıfırdan başka bir ekstremum nokta var mı arkadaşlar bu grafik üzerinde? Yok değil mi? Fonksiyonun artanlıktan azalanlığa veya azalanlıktan artanlığa geçtiği başka herhangi bir nokta oluşmuyor. Burası eksi sonsuza kadar gidiyor. Burası da artı sonsuza kadar gidiyor. Daha hiçbir dönüm noktası yok. O zaman arkadaşlar bu türev grafiği üzerinde x ekseni kestiği noktalar ne olmalı? Eksi iki ve sıfır olmalıdır. Bakıyorum şimdi eksi iki ve sıfır noktalarında kesmiş. O zaman arkadaşlar birinci grafik olabilir. İkinci grafiğe bakıyorum. Eksi iki ve iki de kesmiş. Bakın birinci türevin köklerinin eksi iki ve iki olması demek f fonksiyonunun grafiğinde eksi iki ve ikide dönüm noktası olması demektir. E şimdi iki apsisi burada bakın. Dikkat ederseniz arkadaşlar iki apsisinden artarak geçmeye devam ediyor. Yani burada bir dönüm yaşamıyor fonksiyon. Dolayısıyla birinci türevde ikinin kök olması mümkün değil. O yüzden bu gitti. İkincide ne diyor arkadaşlar? sıfır ve bir köktür diyor. E şimdi tamam sıfırda evet bir dönüm noktası var. Ekstremum nokta var. Dolayısıyla türevin kökü olacak. Ama bir noktasında ekstremum nokta yok. Bakın kesip geçiyor arkadaşlar. Yani artarak devam ediyor. Bir dönüm noktası oluşmuyor. O yüzden üçüncü grafikte f'in türevinin grafiği olamaz. Cevabımız yalnız bir olacak. Yani A şıkkı. Üçüncü sorumuzda dördüncü dereceden bir f polinom fonksiyonu bu sefer türev grafiğinin bazı parçaları verilmiş arkadaşlar. Buna göre f fonksiyonun grafiği hangileri olabilir diyor. Burada verilen parçalar f türevin grafiğinin parçaları. Dikkat ederseniz şu yatay eksen x ekseni olduğu için burada bir teğetlik söz konusu. Yani x eşittir eksi bir türev grafiğinde çift katlı bir kök. Burada da kesip geçiyor. X eşittir bir türev grafiğinde tek katlı kök değil mi? Şimdi f fonksiyonumuz dördüncü derecedense o zaman f'in türevi kaçıncı dereceden olacaktır? Biliyorsunuz türevin ilk dersinde bahsetmiştim size bundan. Bir fonksiyonun bir kere türevini aldığınızda o fonksiyonun derecesi bir azalırdı. O yüzden dördüncü dereceden f fonksiyonu türevi üçüncü derecedendir. Üçüncü dereceden bir fonksiyonun kaç tane kökü vardır? Üç tane kökü vardır. Fonksiyonlardan hatırlayın, derece kaçsa o kadar kök gelir demiştik sizlere. Bakın x eşittir eksi birden iki tane geliyor çift katlı. X eşittir birden de bir tane geliyor tek katlı. Toplam üç tane kökümüz var şu anda. Demek ki arkadaşlar şu verilen parçalar dışında x eksenini acaba başka bir yerde kesiyor mu, daha kök var mı diye şüphe duymama gerek yok. üç tane kökümüz zaten gözümüzün önünde duruyor şu anda. Normalde gerek yok arkadaşlar. Grafik üzerinden de tespit edilebilir ama ben burada türev fonksiyonunun köklerine yönelik işaret tablosu yapacağım. Eksi bir ve biri şu şekilde yazıyorum. Eksi birde çift katlı kök olduğu için iki çizgi çektim. Burada tek katlı kök. İşaretimiz nedir? Bakın burada bir en son kökümüz değil mi? Grafiğin en sağındaki kök. En sağındaki kökün sağındaki parçaya bakıyorsunuz. X eksenin altında olduğu için eksi ile başlıyorsunuz. F'in grafiği burada türevinin grafiğinin işareti eksi olmuş oluyor. İşaretimiz nedir? Buradaki en sondaki kökümüz, yani en sağdaki kökümüz ne arkadaşlar? bir, bakın tabloda da görülüyor zaten. Ne yapıyorduk?
En sağdaki kökün sağındaki parçaya bakıyorduk. X eksenin altındaysa negatif değerli demektir. Demek ki birinci türevin işareti negatif. O zaman en sağdan eksiyle başlıyorum. Tek katta artı oluyor, çift katta işaret değişmiyor. Şimdi bu nedir? Birinci türevin tablosu değil mi? Birinci türevin pozitif olduğu yerde f fonksiyonun kendisi nedir? Artandır. Burada da artandır, burada azalandır. Bakın eksi bir noktasında artarak devam ettiği için arkadaşlar burada bir ekstremum nokta oluşmuyor. Bunu türevin üçüncü bölümünde konu anlatımımızda da söylemiştik sizlere. Çift katlı köklerde ekstremum nokta oluşmuyor. Fakat bir kökünde arkadaşlar bakın şöyle artanlıktan azalanlığa gittiği için bir ekstremum nokta oluşuyor ve yerel maksimum nokta oluyor. O zaman x eşittir birde bir yerel ekstremum nokta varsa arkadaşlar f'in kendi grafiğinde x eşittir birde teğetin eğimi sıfır olmalıdır. Yani x eksenine paralel olmalıdır şuradaki gibi. Fakat burada dikkat ederseniz x eksenini kesip geçiyor f. Buradan bir teğet çizin arkadaşlar. Bu teğet sola yatık. Bunun eğimi sıfır değil. Yani bir ekstremum vermiyor bana. O yüzden birinci grafik olamaz. İkinci grafiğe geliyorum. Bakın birde ekstremum nokta var. Teğetin eğimi sıfır. Yani bu ne demek? Birinci türevin kökü demek. Tek katlı kökü. Dolayısıyla ikinci grafik olabilir. Üçüncü grafiğe bakıyorum arkadaşlar. Birde ekstremum nokta var mı? Var. X eksenine paralel. Eğimi sıfır. Dolayısıyla birinci türevin köküdür bir noktası. Ama biz ne demiştik? Bir noktamız f fonksiyonumuzda yerel maksimum noktadır değil mi? Artanlıktan azalanlığa geçiyor bakın. Burada ise azalanlıktan artanlığa geçiyor. Yani burası yerel minimum noktadır. Dolayısıyla bizim bulduğumuz fonksiyon grafiğimize uygun değil. O yüzden üçüncü de gitti. Yalnız iki olacaktır cevabımız, yani B şıkkı. Ve geldik bu dersimizin son sorusuna. Sabit terimi sıfır olan üçüncü dereceden bir f polinom fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiş arkadaşlar. Dikkat edelim. F fonksiyonu için bu ifadelerden hangileri her zaman doğrudur diyor. Öncelikle f türev fonksiyonumuzu inceleyelim. Bakın x ekseni kestiği noktalar o fonksiyonun nesidir? Kökleridir arkadaşlar değil mi? Ve fonksiyonumuz üçüncü derecedense türevi kaçıncı derecedendir? İkinci derecedendir. Türev bir azaltıyordu dereceyi. Zaten grafiğinden de anlaşılıyor bakın. Parabolik bir fonksiyon grafiği olduğu için türev ikinci derecedendir. Dolayısıyla arkadaşlar kesip geçtiği için bunlar tek katlı kök olup birer tane gelecektir. üç beş tane gelmeyecektir. O zaman direkt tablosunu yapıyorum bakın. Eksi iki ve iki türevin kökleri olduğu için bu tablo bana neyi verecektir? Fonksiyon artan azalanlık aralıklarını ve ekstremum noktalarını verecektir. Türev fonksiyonumuzun işareti nedir? En sağdaki kökün sağındaki parçaya bakıyorum. X eksenin altında eksi. O zaman eksiyle başlıyorum. Artı eksi şeklinde oldu. Şimdi burada fonksiyonumuzun kendisi azalan, burada artan, burada azalan. Neden? Çünkü bu f türevin tablosu arkadaşlar. Öncülleri daha rahat yorumlamak için ben bu tabloyu şöyle grafiğe de dökmek istiyorum. Bakın eksi ikide f fonksiyonumuzun bir yerel minimum değeri var arkadaşlar değil mi? iki noktasında da bir yerel maksimum değeri var. Dolayısıyla eksi iki ve ikiyi şöyle yerleştirelim. Şöyle de bir çizgi çekelim arkadaşlar. Şuraya da aynı şekilde. Burada bir yerel minimum varsa eksi ikide o zaman şöyle aşağıdan geçecek demektir. Ve yerel minimum nasıl oluşuyor? Bakın burada belli zaten. Azalanlıktan artanlığa, burada da artanlıktan azalanlığa geçecek. iki noktasında da yerel maksimum olduğu için şuradan bir yerden geçecektir. Ha, o zaman arkadaşlar bakın şu noktalardan geçecek şekilde ben üçüncü dereceden eğrisel bir fonksiyonu şöyle çizebilirim. Şu şekilde gelecektir. ikide de bir yerel maksimum oluşması için yukarı çıkacak mecburen. Sonra tekrar aşağı inecektir. Ve bir de arkadaşlar dönüm noktası yaşamayacak. Çünkü dönüm noktası yaşamak türevin bir kökünün daha olması anlamına gelir. Ama bizim elimizde iki tane kök var. Aynı şekilde burada da bir dönüm noktası yaşamaz. Yine türevin bir kökü oluşmuş olur.
O yüzden bunlar sonsuza kadar böyle uzayıp gidiyor arkadaşlar. İşte fonksiyonumuzun kabaca grafiği bu şekilde olacaktır. Şöyle x eksenimizi de uzatalım. Burası da y ekseni. Şimdi birinci öncülde diyor ki x ekseni üç farklı noktada keser. Evet arkadaşlar, bakın dikkat ederseniz bir, iki ve üç noktada kesiyor fonksiyon grafiğimiz. Dolayısıyla birinci öncül her zaman doğrudur. ikide ne diyor? Fx eşittir iki denklemin iki farklı kökü vardır. Bakın bu olayı biz fonksiyon ünitemizde de yapmıştık sizlerle. Fx eşittir iki ne demek? Y eşittir iki demek değil mi? Y eşittir fx eğrimizin, ki bu fx bakın. Y eşittir iki ile kesişim noktaları demek fx eşittir iki denkleminin kökleri demektir. Neden arkadaşlar? Bakın yerine koyma metodu uyguluyorsunuz. Yani bir denklem sistemi yapıyorsunuz. Y yerine iki koyun, fx eşittir iki oluyor. Siz bu denklemin köklerini bulduğunuzda ne yapmış oluyorsunuz? Bu ikisinin ortak çözümünü oluşturmuş oluyorsunuz. Grafiksel anlamda da bu iki fonksiyon grafiğinin kesiştikleri noktalar anlamına gelir. Şimdi bu durumda üç tane senaryo var. Birincisi, ben burada şu tepe noktasının, yani buradaki yerel maksimum noktanın ordinatını bilmiyorum arkadaşlar. Eğer bu ordinat ikiden büyükse o zaman y eşittir iki doğrumuz bu ordinatın altından geçecektir. Yani atıyorum şu şekilde olacaktır. Eğer böyle olursa bakın f eğrimizde y eşittir iki doğrumuz kaç noktada kesişiyor? bir, iki ve üç noktada kesişiyor. Burada ise iki farklı noktada kesişir demek istiyor. İki farklı kökten kastı o. O yüzden doğru olmamış oluyor. Üçüncü senaryo ne arkadaşlar? Buradaki yerel maksimum noktam eğer ikinin kendisi olursa o zaman bu y eşittir iki doğrum tam buradan geçecek demektir. Bakın bu durumda da bir, iki tane farklı kök oluşmuş oluyor. Burada bir çift katlı kök oluyor ama onu biz bir defa sayıyoruz. Burada da farklı bir kök oluyor. Toplamda iki kök. O zaman ikinci öncül doğru olmuş oluyor. Diğer senaryo ise yerel maksimum noktamızın görüntüsü ikiden küçük olabilir. Bu durumda da arkadaşlar y eşittir iki doğrusu şöyle yukarıdan geçecektir. Şurası iki olacaktır. Böyle bir durumda da tek bir noktada kesiyor. Yani tek bir kök oluyor. Dikkat ederseniz üç farklı durumda da üç farklı sonuç çıkıyor. O zaman arkadaşlar her zaman doğrudur diyebilir miyim ben ikinci öncüle? Diyemem. Dolayısıyla iki gitti. Üçüncüde ise diyor ki yerel maksimum değeri pozitiftir diyor. Yerel maksimum nerede oluşuyor? Bakın burada. Y'ye doğru iz düşümü alın. Burası y'nin pozitif kısmı değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman üçüncü öncül kesinlikle doğrudur. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç olup C şıkkı olacaktır. Evet, böylelikle türevin dördüncü bölümünün ilk dersini bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yerel maksimum ve yerel minimum problemlerini çözeceğiz türev yardımıyla. Derslerimizi beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.